Herkese merhaba parfüm severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşacağımız parfüm Prada L'Homme. Ee, bu parfümle ilgili çok fazla mesaj attınız. Çok fazla e, yorum aldım. Abi parfümü tanıtır mısın? Parfümü tanıtır mısın? Çünkü e, fiyat bazında kur sebebiyle biraz artış olduğundan dolayı e, ulaşılması da artık parfümle biraz zor oluyor. Bundan kaynaklı. Parfümün tasarımcısı İtalyan bir firma. E, iki bin on altı yılında lanse edilen bir parfüm. Daniel Andrea yüz otuz tane parfüme sahip olan, yani daha doğrusu yüz otuz tane parfüm tasarlayan bir parfümörü var. Kendisi daha önceki firmalarda Chanel'de çalışmış bir parfümör. Şu anda da Guyana'da çalışıyor. Parfümle ilgili öncelikli olarak parfümde neler var onlara bakalım. Parfümün üst notalarında havuç tohumları, karabiber, kakule, portakal çiçeği. Orta notalarda iris yani iris, menekşe, sardunya, dostum yani mate. Temel notalarında ise karabiber, sedir, patchouli, sandal ağacı. Bu parfümde şöyle bir farklılık var. Mate, yani bugüne kadar hiç duymadığımız bir e, notadan bahsediyoruz. Mate notası parfüme e, yeşillik olan bölümünde keskinlik ve etki yüksekliği, çiçeksi olan hissiyatlarda ise tamamıyla e, yumuşaklık hissiyatı veriyor. Burada çiçeksi hissiyatı da var. Yeşillik hissiyatı fazla yok. Çiçeksi daha yoğun. Çünkü portakal çiçeği var içerisinde. Burada yumuşaklık hissiyatı verecektir. Mate ise yani dostum dediğimiz şey aslında Amerika'ya ait bir çay türü. E, parfümümüzü aşağı yukarı bir saat önce tuş yaptık. Parfümde Iris çok fazla hissiyata hakim. Başlangıçta çok etkili ve güzel bir parfüm zaten. Sonrasında ise e, içerisinde pudra hissiyatı ve sabunsu hissiyat alıyorsunuz. Şöyle bir durum söz konusu. Şimdi burada e, pudra hissiyatı ve sabunsu hissiyatı Iris'in yanında portakal çiçeği var, o veriyor. Portakal çiçeğinde şöyle bir etkisi oluyor burada. O pudra hissiyat dediğimiz şey aslında bir normal farklı diğer kadın parfümlerindeki pudra hissiyatı gibi değil. Hani o çiçek şey tatlı hissiyat bunda hiç yok. Pudralı hissiyat var gibi o geçiş arasında ama daha çok Iris'le alacağınız koku sizin e, temiz koku. Yani temiz e, sabunsu hissiyat. Bununla beraber zaten dediğim gibi parfüm sonlara doğru sedir ağacı ile beraber Sanki odunsu bir hissiyata geçecekmiş gibi oluyor ve parfüm daha sonrasında tekrardan yeniden e, Iris'le beraber o sabunsu hissiyat oturarak parfümde tamamlayıcı bir etkiyle devam ediyor. Bu parfüm için şunu söyleyebilirim sizlere. Migren hastalığı olanlar için kullanabilecek parfüm. Çünkü Iris'in zihnini yumuşatma, rahatlatma ve ferahlatma, yani o sakinlik hissi veren bir his etkisi var. Genelde migren hastalıklarında olan kişiler lavanta etkili parfümleri kullanmazlar. Yani mümkün olduğu kadar Iris tarzı e, yumuşak, ferah, daha ferahtan kastım zihni dinlendiren parfümlere daha çok yönelirler. Çünkü e, etkiyi o migren ataklarının tamamen hiçbir şekilde hani atak yapmanızı engelleyen ve durduran bir hissiyata sahiptir. Parfüm için söyleyebileceğimiz başka bir şey değilse parfümde e, kalıcılık bazında aşağı yukarı minimum altı saatlik bir e, kalıcılığı var. Yani şöyle söyleyeyim size. sekiz on saat idealist bir kalıcılığı, e, ideal bir kalıcılığı ama minimum bugüne kadar kullananlar içerisinden alınan en düşük o ise altı saatlik kalıcılık hissiyatı. altı saat içinde normal parfümleri baz aldığımız zaman, ki böyle hafif bir parfümü baz aldığımız zaman altı saat gerçekten e, çok iyi bir süre. Minimumdan baz alıyoruz. Tabi yayılım olarak baz alırsak bir de bunun söz konusu olduğunda yayılım ise iki saat veya üç saat geçmiyor. Yani parfüm sizde, siz o parfümü e, altı saat, sekiz saat, on saat hissediyorsunuz ama bir iki metre etrafınızdaki insanlar iki üç saatten fazla o kokuyu alamıyorlar. Hani silaj olarak düşüyor ama koku hala orada e, parçalanmaya devam ediyor. Yani devamlı olarak parçalanıyor. Fakat sadece o ilk parçalanmadaki o yüksek etki düşüyor. Böyle bir söz konusu. Bunun avantajları var tabii ki. Nasıl bir avantajı var? E, ofis ortamı çalışanları için ideal parfüm oluyor. Çünkü bir yerden sonra parfüm sıkar. Çünkü sekiz saat ofis ortamında herkes sizin kokunuzu almasını, hani o insanlar iyi gelse de bir yerden sonra artık yeter noktası gelebilir. Bu konuda iyi bir avantaj kullanım için. Ofis ortamları için altı yedi fıs idealdir. Dışarıda kullanıyorsanız sekiz on fıs kullanmanızı tavsiye ederim. E, parfümün diğer bir etkisi de yaş olarak baktığımız zaman yirmi beş yaş ortalamasına hakim. Ee, üniversite ortamında kullanılabilecek parfüm, iş ortamında kullanılabilecek parfüm ama e, daha küçük yaşlarda kullanma biraz daha olgun kaçtığı için tavsiye etmiyorum ben. E, böyle bir durum söz konusu. Parfümde çünkü bir e, o temiz, o sabun hissiyat bir ciddiyet barındırıyor ve bir e, ağırlık barındırıyor. Bu sebepten biraz daha klasik Giyme, klasik iş yapanlara da e, alternatif olarak kullanabilecekleri güzel bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü parfüm her türlü kurtarıcı etkiye sahip. E, parfüm dört mevsim kullanılabilir parfüm. Gece kullanımına açık, gün içinde kullanıma açık parfüm. Bu konuda hiçbir şekilde e, bir e, yan etkisini almayacağınız parfümlerden birisi. Çok nadir parfümlerden birisi diyebilirim bu konuda. Parfüm iki bin on altıdan sonra çıktığından sonra sadece trendlerde yükseliş ivmesi göstermiş parfüm. Bu da parfümün tutulmuş olmasını ve parfümün artık sevilen bir parfüm olduğunu gösteriyor. Çünkü bazı parfümlerde pikler bir çıkış yapıyor. Merak çıkışıdır o ilk bir iki yıl. Daha sonra direkt düşüş yaşıyor ki bu parfümde sadece çıkış pikleri var. Dolayısıyla böyle bir etkisi var. Parfümde aynı zamanda e, bu parfümü sevenler hangi parfümü severler ve hangi parfümleri sevenler bunu severler dediğimiz zaman da e, Dior Sauvage bu parfüme benzerliği yakın, yani koku hissiyatı ve koku ailesi olarak benzer parfüm. E, Giorgio Armani Acqua di Gio Profumo bu şekilde. Aventus da bu şekilde ama Aventus'ta biraz giriş notalarında ananas hissiyatı yüksek ve daha sonra dumansı hissiyatlı bir e, farklı bir havaya bürünüyor ama benzerlik açısından, yani yakınlık açısından e, çok uç noktada bir parfüm değil. Bu da aynı şekilde e, kullanabilecek parfüm olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Fikirlerinizi, yorumlarınızı, eleştirilerinizi lütfen videonun altına yazın. Aynı zamanda e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Takip de etmeyi unutmayın. E, videomu beğenin. Yorumları atın. Genelde WhatsApp'tan çok fazla mesaj alıyorum. Instagram'dan çok fazla mesaj alıyorum. Aynı zamanda Instagram linki, WhatsApp linki, e, WhatsApp linki yok. WhatsApp linkini genelde herkes biliyor artık. Çünkü Instagram üzerinden bağlanabiliyorsunuz. E, TikTok kurdum. E, onda e, niye kurdum? Canım sıkıldıkça çekiyorum. Çünkü daha eğlenceli bir platform. Yani orada, burada parfüm, orada her şey var benim. Hani orada her şeyi çekmek istiyorum. Her şeyi atmak istiyorum. Öyle açtım kendi sayfa. Takip etmek isteyenler buyursunlar. Altta linki var. Aynı zamanda kendime ait web sayfamın da altta linki var. Ve kanalımın köşesinde de görebileceksiniz bunları. Umarım videomu beğenmişsinizdir. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Bay bay.